Drone'u getirmedik değil mi?
Erdoğan abi, babamın orada burayı geziyoruz dedin ya.
Tamam.
İn aşağı biraz daha in. İn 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 in. Bekle. Gel.
He? Yo, biz çekeceğiz, sen çekmeyeceksin abi.
O çıkmıyor bile.
Ha, çıkıyor. Yaprağına süreceksin Erdoğan abi, bir bilgi de o. Bak. Yaprağına sür, çıkıyor.
Ha, yaprak.
Seyfi abi arkanda ağaç var.
Efendim, Çekerek Kurdağlı köyünün Dutluk mevkiindeki 700 yıllık dutlarla ilgili o dutları 20 yıldan daha önceki bir zamanda rahmetli hocam Profesör Doktor Hakkı Acun ve pek çoğu o gün için doçent ve doktor olan 10 kadar bilim adamıyla gezdik, gördük, tespit ettik yerini, ziyaret ettik. O günün kaymakamıyla gittik, dutların tadına baktık. Muhteşem bir şeydi. Dutların pek çoğunun kökleri dışarıda. Hangi gövdenin kökü hangisi bilinmez şekilde muhteşem bir görüntüsü vardı.
Ve belli ki belli bir plan dahilinde hiçbir yere taşmadan atıyorum 2 dönüm ya da 3 dönümlük bir alana özellikle dikilmiş. Ne zaman? 700 yılı geçkin bir zaman önce. Bunların anıt ağaç olduğu kanaatine vardık. Kanaatine varanlar bilim adamları. Kaymakam Bey'e durumu bildirdik. Hemen arkasından sık sık ile geliyorduk. Gezimiz 2 ay sürdü. 2 yıldan 4 ay gezdik. Vali Bey'i, zamanın valisini ikaz ettik. Dutluk mevkinin dutları derhal koruma altına alınır dedik. Yozgat'ın pek çok yerinde pek çok ağaç, anıt ağaç tespit edilmesi, kayıt altına alınması lazım. Diğerleri gibi, çoğu gibi Dutluğunda anıt ağaç statüsüne alınmadığı kanaatindeyim. Kültürel işlerde son derece yatkın olan Sayın Valimiz bu güzelliği kendisi başlatsın, bitirsin.
Abi.
Ha, yetişemez.
Efendim mevkinin hikayesi neymiş?
Birkaç tane hatta toplar mısınız Erdoğan Bey?
Dur nereye bak baktığımızda bakalım buraya geldi. Şimdi.
Abi telefonlar.
Seyfi abi. Tamam, şöyle çek.
O ağacın oraya doğru gidelim.
Tamam işte sen diyeceksin. Yani buranın hikayesinde bir Seyfi abi.